Ve Allah'tan temenni edin ki Ahzab savaşında rüzgar gönderdiği gibi öyle bir bela göndersin ki müşriklere. Bu hastalık olsun, bu rüzgar olsun, bu yağmur olsun, bu şiddetli bir fırtına olsun, alsın alsın yere çaksın onları. Semud'u, Ad'ı helak ettiği gibi Allah helak etsin onları. Ve cunuden, Allah size yardımını rüzgarla gönderdi. Ve cunuden lem taravha, sizin görmediğiniz ordularla da Allah size yardım gönderdi. Yardım sadece rüzgar, görülen, hissedilen, müşahede edilen şey değil. Bir de görmediğiniz, fark etmediğiniz ve cunudun lem taravha, sizin görmediğiniz ordular, işte onlar bütün müfessirlerin ittifakıyla meleklerdir. Müşriklerin kalbine korku veren, müminlerin kalbine sebat verenler, işte melekler Allah'ın görünmeyen ordularıdır. وَكَانَ اللّٰهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ. Şüphesiz Allah subhanahu ve teala sizin yaptıklarınızı görendir. Yani Allah müminleri unutmaz. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir dediysen, o ne güzel dosttur, o ne güzel yardımcıdır dediysen o dostunu bırakmaz. Kafirler dostlarını satar. Birazdan bu kıssada anlatacağı üzere. Ve vakıamızda birçok şu anda cephetü şirkin, yani Cephetül İslam adında tevhidi yok etmek için bir araya gelen kafirler topluluğunu oluşturduğu taifenin birçoklarının dostlarını şu anda